Sokmazsam ben senin ananı sikeceğim ama. Yüzümdeki tüyler ananın amında bitti. Orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu.
O göt var mı sende?
Ulan gel Skype'a diyorum amına kodumun ödleği he? Yayında konuşmayı biliyorsun amına kodumun primcisi.
Skype'ı geçeceksin sen. Anasını siktimin oğlu.
Ne? Amına kodumun çocuğu. Adamla yayında tartışıyorsun.
Bir kere senin ananın amcığını sikeceğim ben.
Senin gibi amına kodumun oğulları böyle prim yapmak için yayından öter.
Bunun çocuğu.
Diyorum ki o kadar adamsan erkeksen gel Skype'a. Ha? Görüşelim yavrum. Ben sana adres de vereyim.
Amına koydumun oğlu.
Ee, yayında mı vereyim adresi? Amına kodumun evladı.
Ya nerede oturduğunu söyle.
Ha, anasını siktim çocuğu.
Şu saatte geleceğim. Telefon numarasını versene.
Alo.
Telefon numaranı ver. Şu saatte geleceğim yanına.
Oğlum bu orospu çocuğu kim lan? Lan bunların amına koyma.
Kanka dur bir dur bir
Ha.
Ver yolda.
dur.
Bak sana mesaj atıyorum.
Oğlum manyak olsan olacak mı adam?
Siktimin boçusu.
Ben ben senin
Oğlum sen
Ya sikerim bunların amına koy.
şu an şu an benim sesimi duyuyor musun şey?
yanına geleceğim ilk taksi.
Bir dakika oğlum bak şimdi. Bu kim bu lavuk? Bunun şeyi var mı Skype'ı sende? Götü yemiyor Skype'a gelmeye.
Şu an benim sesim gidiyor mu yani?
Ha?
Şimdi Melih Uçar denen kişilik.
Tam TeamSpeak adresini versin o olur.
Ben geçen dur dur.
Sana mesaj attım.
Ben geçen gün ben geçen gün Burak'ın arkadaşı olarak yayında seni övdüm.
Orospunun evladı. Bak şimdi mesaj.
Ben burada şey yapıyorum.
Tamam verin I P'yi.
Senin bir senin bir ar, sen, senin bir arkadaşına bir dakika senin bir arkadaşına laf ettik diye senin bir laf arkadaşına laf ettik diye bu mu yani?
Ha? Bir dakika duymuyorum ki seni.
Sen, senin adamlığın bu kadar mı?
E emekli koruma. E? E ne yapacak vücuduyla?
Skype diyorsun ben
Lan bunun her tarafı öldürsen olur bu orospu çocuğu yayından laf atıyor. Ulan erkek adam mı bu? Bu erkek mi? Şu tipe bak amına kodumun sakallısı. E?
Adamsan böyle konuşmazdın zaten. Geri zekalı.
E ne yapayım oğlum? Adam kendisi bize kaptırıyor burada bir saattir.
Ya sana, sana demiyorum kanka, ben sana demiyorum kanka ben.
Biz bir şey diyor muyuz o herife? <laughs> Oğlum ben koruma moruma almam. Ben ben öyle koruma moruma bize gelmez öyle işler.
mesaj atıyorum. Senin ananı sikerim ben.
Lan ne gideceğim ben bu pezeveğine yani?
Orospunun çocuğu.
Skype'a gelmiyor, götü yemiyor amına kodumun evladını. Durup dururken bize yardırıyor oradan.
Gecenin iki buçuğunda geleceğim oraya.
E ne?
Ha? Ne oldu? Ne olmaya başladı? Götü kalktı. Ne oldu? Korkmaya başladı amına kodumun oğlu.
Ne?
Bana adres ver diyorum. Bak Twitch T V'den mesaj attım oğlum.
E? E sikerim onları da. E?
Ne oldu? Ben geleceğim oğlum ayağına. Ben geleceğim.
Ne?
Skype diyor hala ya. Hala Skype diyor. <laughs> Hala Skype diyor.
E? Oksi sen de bana oradan şunu munu deme koçum.
Geleceğim diyorum.
Anladın mı?
Yayını bırakıp geleceğim.
Bana oradan şu mu yazma sen de. Şununla bununla çekme bana evladım. Sen de daha düne kadar Face'ten benden yardım isteyen adamsın. Bana şu mu deme. Ne diyordun sen Ulaş?
Ya Skype'a ne gideceksin Kerim? Mal mal konuşma amına koyayım. Twitch T V'den mesaj attım. Orospunun çocuğu.
Ha.
Orospunun çocuğu adres ver diyorum. Adres ver.
Oğlum kirli zaten.
Twitch T V'den mesaj.
Hayır bu dal yarakların götü kalktı bak, ben bunu söylüyorum sana. Yayından açmalar öyle tehdit etmeler lan bu orospu çocukları kim lan bunlar? Bu amına kodum çocukları.
Hala Skype diyor anasını.
Öyle göte bunun bir yarak girmiş anlaşılan, ona göre oradan atlıyor amına kodumu çekemeyen gavatları.
Şu saatte geleceğim ya. İki gel gideyim bacısını sikeyim.
Na bana fark etmez ha. Bana koymaz.
Ya Enes bir dakika dur ya.
Oğlum sanal manal fark etmez.
Hı. Abi bir gram adamlık yok sizde ha.
Neyse hadi.
Mel ha. Dur. O Melih Uçar denen adamda bir gram adamlık belirtisi yok abi.
Tamam tamam hadi ben dur şunun T S'sine bir gideceğim dur. Dur şu şunun bir T S'sine geleceğim dur hadi.
Adres. Adres ver. Amına kodumun oğlu.
Tamam ne yapacağım oğlum? Ya kim ne yapacak hadi. Hadi görüşürüz. Alo.
Hı?
Dur ben bir şunun şeyine gideyim dur. T S'sine gideyim.
Kanka küfretme fazla.
Lan oğlum herif bize kaptırıp duruyor, görmüyor musun bu manyakları?
Kanka sen küfretme, sen küfretme, sen küfretme.
Dur şunun T S'sini nereden bulacağız biz, dur ama.
Tamam da küfretme kanka, dur atayım ben sana hatta. Da küfretme.
Da bende T S'den ses gelmiyor ya. Bende T S'den ses gelmiyor oğlum.
Kanka.
Hmm.
Küfretme, hatta kapat yayını ya.
Oğlum dur şunları bir Skype'a çekeyim. Bende T S'den şey olmuyordur. Dur şunları bir Skype'a çekeyim dur. <clears throat> Dur telefonu aç diyor. Dur şunla ben, ben bir